Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bu iğne oyasının yapılışını göstermek istiyorum. Ben bu şekilde yapraklar yaptım. Sizler arasına daha farklı yapraklar yaparak devam edebilirsiniz. Çiçeğimizin adı Keloğlan modeli ve ben üzerlerine de sık iğne olarak geçtim. Şimdi yapraklarımla devam edeyim. Daha sonra da çiçeğimin yapılışını sizlerle paylaşayım. Şimdi her bir yaprağımın arasına iki tane zürafa yapıyorum. Ve ikinci yaptığım zürafanın içerisine batarak yaprağımı oluşturmaya başlayacağım. Bu şekilde. Hemen buraya bir tane pırpır yapalım. Ve tekrardan pırpırımın içerisine batarak yukarıya doğru çıkıyorum. Tekrardan buraya ufak bir tane pırpır yapacağım. Bu zürafamın içerisine batmıyorum. Hemen yakınlarında tülbentime batacağım. Aşağıya indirmiş olduğum ipi ne çok sıkalım ne de çok gevşek bırakalım. Bu şekilde 6 tane olarak devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben 6 tane yaprağımı tamamladım ve 5 tane de zürafa yaptım. Şimdi 6. zürafamı yaparak çiçeğimi yapacağım yerin şeklini vereceğim. Evet, 6 tane zürafamı da oluşturdum. Tekrar içeriye geriye dönüyorum. Buraya hemen bir pırpır yapacağım. Bu şekilde tekrar pırpırımın içerisine batarak yukarıya doğru çıkacağım. Böyle. Tekrardan buraya batıyorum. Şu şekilde bir yaprak oluşturacağım orada. Aynı yaprağımı bir daha yapıyorum yanına.
Bu şekilde yaprağımı oluşturdum. 6 tane de zürafa yapıp devam edeceğim yapraklarıma. Ama ben sizlere daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Burada hemen 2 zürafadan sonra bırakacağım. Çiçeğimin yapım aşamasına geçeceğim. Evet arkadaşlar, ben şimdi çiçeğime başlayacağım. Yapmış olduğum yapraklarımın içerisine batarak düğümümü oluşturuyorum. Hemen ipimi keseyim. Keloğlanımızı oluşturalım hemen buraya. Bu şekilde minik bir zürafa yapacağız. Ben arkadaşlar tülbentimi döndürerek yapmayı tercih ediyorum. Evet, tekrardan geriye dönüyorum. Bu şekilde keloğlanımızı devam ettireceğiz. Birazcık daha genişletelim burasını. Evet, Keloğlanımızın son şeyini vereceğim. Tekrardan dönüyorum bu tarafa. Son halkasını da işledikten sonra sık iğnemizi yapacağım. Bu şekilde hemen sık iğnemi yapmak istiyorum. Sık iğnelerimizi yapıyoruz. Tam ortaya geldikten sonra da 3 tane pırpır yapacağım buraya. Gerçekten çok gösterişli güzel bir oya oluyor. Hele de ütüye çok güzel geliyor bu oyalar. Evet, hemen buraya 3 tane küçük pırpır yapacağım.
Tekrardan sık iğnelerimi yapıp aşağıya doğru iniyorum. Evet arkadaşlar, ben pembemi bitirdim. Şimdi yeşili başlamak istiyorum buraya hemen. Buraya da aynı şekilde düğümü oluşturayım. Evet, aynı şekilde burada da bir halka oluşturdum. Tekrardan geriye dönüyorum. Yeni bir halka oluşturacağım buraya. Evet, yine bir halka oluşturuyorum burada. Bu şekilde. Tekrardan buraya batıyorum. Ve geriye dönüyorum. Sık iğnemi yapacağım arkadaşlar şimdi. Tam yine aynı şekilde ortaya geldim. 3 tane daha pırpır yapacağım oraya. Ama önce bir sık iğnelerimi şu şekilde elimle iteleyerek daha da sıkılaştırayım. Evet, şimdi buraya 3 tane küçük küçük pırpır yapacağım. Tekrardan aynı şekilde aşağıya doğru iniyorum. Evet arkadaşlar, ben çiçeğimi yaptım, bitirdim. Bu şekilde göstereyim. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdiden beğeni ve takipleriniz için teşekkürler. İyi günler.